Kilindili Hamza gözlerini kırpmadan ufka dikmişti. Gelecekler dedi bir kez daha. Çünkü geçen sene gelmişlerdi. Köylerinin toprak yolu ufka kadar uzuyor, kavurucu sıcak uçsuz bucaksız bu yolu buharlı gösteriyordu. Hamza elini gözlerine siper etmiş, köyüne müjdeyi götürebilmek için saatlerce beklemişti. Kilindi köyündeki herkes en az Hamza kadar heyecanlı, en az onun kadar umutluydu. Henüz bir hafta olmasına rağmen köy meydanı temizlenip toparlanmış, gözleri yollarda umutla bekliyorlardı. Bütün bu hazırlıklar beklenen misafirin onlar için ne kadar önemli olduğunu gösteriyordu. Tam bir yıl dört gözle beklemişlerdi bu anı. Kilindili Hamza koştura koştura geldi köy meydanına. Geliyorlar, geliyorlar dedi. Hamza'nın bu haberiyle bütün köyü bir heyecan sardı. Ve beklenen misafirler geldiler. Kilindi köyünden bir yıl önce okutulmak için alınmış iki Kur'an talebesi ve onların henüz 20'li yaşlardaki Türk hocaları. Türk hocaların ellerinde listeler, Türkiye'den gönderilen kurbanları bir hafta önceden aile aile paylaştırmak ve isimleri kaydetmek için gelmişlerdi. Tüm Kilindi köyü sevinçten ağlayarak hoş geldin diyor, adını yazdıran Türkiye'ye, Osmanlı torunlarına hayır dualar ediyordu. Ağlıyorlardı, sevinçten ağlıyorlardı. İçlerinde ilk defa et yiyecek olanlar vardı. Ama onun için ağlamıyorlardı. Ağlıyorlardı çünkü unutulmadık diyorlardı. Bizler Diversity Derneği olarak bu bayramda da Senegal, Güney Afrika, Etiyopya, Nijer, Kenya, Moritanya, Fil Dişi, Malawi, Sierra Leone, Somali, Tanzanya, Mali, Cibuti, Gine, Ruanda, Burkina Faso, Uganda, Çad, Gana, Kamerun, Demokratik Kongo, Afrika kıtasının 22 ülkesinde, 75 şehrinde, 147 hizmet noktasında yüzlerce gönüllüsüyle kara kıtanın çorak topraklarındaki binlerce mazlum insana selamlarınızı ve kurbanlarınızı ulaştırıyoruz.
Burası Afrika, bir Müslüman kıta ama ezan sesine hasret kulaklar. Burası Afrika, bir zengin coğrafya. Her üç ölümün ikisinin sebebi açlıklar ve susuzluklar. Burası Afrika, bir sahabe toprağı ama din kardeşlerinin selamından mahrumlar. Burası Afrika, her renge açık bir kültür kuşağı ama kötülüğün diğer adı olmuş beyazlar. Burası Afrika, burada dillerde tekbir, gözlerde yaşlar. Gelin Osmanlı torunları, kara kıtanın kara insanı sizin adaletinize muhtaçlar. Tarih Zilhicce'nin 10'u. Yer Afrika ve Afrika'da bayram sabahı. Siyah bedenlere giyilen en temiz elbiseler, dillerde eksilmeyen tekbirler ve seherde meydanlarda toplanmış umutla gülümseyen siyah yüzler. Büyüklerin gözü yaşlıdır, dillerinde sonsuz teşekkürler, küçüklerde tüm bayram hiç eksilmeyen tebessümler. Yılda bir defa, belki de ömründe ilk defa et yiyebilmek için gelmiş yüzlerce insan. Paketlenen etler bayram boyunca dağıtılır. Ayrıca kesim meydanına gelemeyen yaşlı yahut uzak köylerde yaşayanlara da etleri götürülür. Arasına da sizin selamlarınız sıkıştırılarak. Bayramları tebrik edilir ve hayır duaları alınır Türkiye adına. Afrika'da kurban kesmek, bir annenin gözyaşını silmektir. Bir çocuğun yüzünü güldürmektir. Afrika'da kurban kesmek, dinini hatırlatmaktır kandırılan Müslümana. İslam'ın kapısını açmaktır hak yolunu arayana. Afrika'da kurban kesmek, aç bir insanı vermemektir ölümün kucağına. Umut olmaktır bir çocuğun açlıkla boğuşmasına. Afrika'da kurban kesmek, erişmektir yaşlı gözlerle edilmiş en samimi dualara ve nail olmaktır Resulü Zişan'ın müjde-i kübrasına. Bizler dünyada herkesi tok zannederken onlar dünyada yiyecek yok zannediyorlar. Ziyafet sofrasından kalkmayanlar, bir Afrikalının bir aylık geçimini bir gece eğlencesinde harcayanlar, bir kıtayı kaplayan kara sefaleti görmek istemeyenler, cılız seslerle edilen yardım nidalarını duymak istemeyenler. Onlar bizden ayrı bir dünyada yaşadıklarını düşünmeye başladılar. Onlara aynı dünyayı paylaştığımızı gösterelim.
Afrika'da Türkler adaletli ve hayır sahibi diye meşhur olmuştur. Sahibül hayır diye anılan bir şöhret elbette unutulmaz ila yevmil kıyamet. Söyle kara kıta, bir tek bulutların mı ağlamaz senin? Neden yeşilce gülmez bu toprak? Tekbire hasret kalmış bütün minarelerin, zulmeti gömecek bir mezar mı yok bu dünyada? Söyle ey Leyla Afrika, güneşin hiç mi doğmaz senin? 5 adımda kurban hizmeti. 1. Görevli arkadaşımız tarafından ihtiyaç sahibi bölgeler ve aileler, kabile reisleri veya imamların yardımıyla tespit edilir. 2. Tespit edilen bölgedeki kesilmesi hedeflenen miktarda kurbana elverişli kurbanlıklar uzman arkadaşlarımız tarafından temin edilir. 3. Bayram namazının ardından tespit edilen aileler beşerli gruplar halinde listelenir. 4. Kurban, İslami usuller üzere ehil kasaplar tarafından sahipleri niyetine kesilir. 5. Kesim işlemi bitince her bir kurban beşerli gruplar halindeki ailelere yüzülmesi ve paylaşılması üzere teslim edilir.